Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kabartma tozu ya da maya kullanmadan puf puf kabaran muhteşem bir tarif hazırladım. Şimdi hemen tarifimin yapımına başlıyorum. Hamurum için 1,5 su bardağı ılık sütü yoğurma kabımın içerisine alıyorum. Üzerine bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Daha sonra önceden elemiş olduğum unumu azar azar ilave ediyorum ve hamurumu yoğurmaya başlıyorum. Hamurumuzun bütün malzemesi bu kadar. Aslında sadece süt ile yoğuruyoruz. Buna rağmen puf puf kabaran, dışı pul pul dökülen, içi kat kat muhteşem bir tarif oluyor. Mutlaka ama mutlaka bu tarifi denemenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Hamurum istediğim kıvama gelinceye kadar yoğurmaya devam ediyorum. Ben bu tarifte toplamda 3,5 su bardağı un kullandım. Tarifimde kullandığım su bardağı ölçüsü 200 mililitreliktir. Hamurumuz mayalı bir hamur değil ama dinlendikçe daha kolay açılacaktır. Hamurumu tamamen pürüzsüz bir şekilde yoğurduktan sonra üzerini temiz bir poşetle kapatıyorum ve oda sıcaklığında 15 dakika dinlenmeye bırakıyorum. Benim hamurum oda sıcaklığında 15 dakika dinlendi. Daha da özlü bir hamur haline geldi. Hamurun kıvamını görüyorsunuz. Dinlenen hamurumu tezgahımın üzerine alıyorum ve rulo şeklinde uzatıyorum. Daha sonra 4 eşit parça olacak şekilde kesiyorum. Kesmiş olduğum hamur parçalarını avuç içimde yuvarlayarak düzgün birer beze haline getiriyorum. Bu arada sesimden dolayı sizlerden çok özür diliyorum. Hasta olduğum için sesimin hiç de iyi çıkmadığının farkındayım. Fakat sizleri de tarifsiz bırakmak istemedim. Lütfen kusuruma bakmayın. Hızlı bir şekilde bezelerimi hazırladıktan sonra 10-15 dakikada bezelerimi dinlendiriyorum. Bu sayede bezelerimiz daha kolay açılacaktır. Dinlenen bezelerimden bir tanesini aldım. Altına üstüne bolca un serpiştirdim ve ilk olarak elimle biraz açtım. Daha sonra da bir oklava ile açmaya başladım. Dilerseniz merdane ile de açabilirsiniz. Benim oklava ile açmak daha kolayıma geldiği için oklava ile açıyorum. İlk aşamada bolca un kullanıyorum. Yufkamın özellikle kenar kısımlarına bastırarak açıyorum. Orta kısmı zaten kendiliğinden açılacaktır. Açarken yufkanın yapışmaması için ara ara üzerine az miktarda un serpiştiriyorum.
Yufkamı hızlı bir şekilde açtıktan sonra üzerine sürmek için 150 gram tereyağını erittim. Tereyağının içerisine yarım çay bardağı sıvı yağ ekliyorum ve güzelce karıştırdıktan sonra yufkamın her yerine gelecek şekilde sürüyorum. Yağı mutlaka yufkanın her yerine gelecek şekilde sürmenizi tavsiye ediyorum. Bu sayede yufkayı katladığımız zaman yapışmalar olmayacaktır. Yufkamın her yerine gelecek şekilde yağını sürdükten sonra kenar kısımlarından içe doğru katlıyorum. Ve katladığım bölüme de tekrar yağ sürüyorum. Yağ sürdükten sonra diğer kenarlarını da içe doğru katlıyorum. İlk yufkamı bu şekilde hazırladıktan sonra kenara alıyorum ve ikinci yufkamı da aynı şekilde açmaya devam ediyorum. Sizler de tarifimi tam da buraya kadar izlediyseniz benim için yorum kısmına küçük de olsa bir yorum bırakırsanız çok sevinirim. Ayrıca hala kanalıma abone değilseniz, tesadüfen bu videoma denk geldiyseniz hemen şimdi ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olabilirsiniz. Bildirim zilini de açarsanız yeni paylaşmış olduğum tariflerden anında haberdar olursunuz. İkinci yufkamı da hızlı bir şekilde açtıktan sonra yine her yerine gelecek şekilde yağ karışımımdan sürüyorum. Daha sonra ilk katladığım yufkayı ikinci yufkanın içerisine koyuyorum ve kenar kısımlarından katlıyorum. Yine katladığım yere yağ karışımımdan sürüyorum ve tekrar katlıyorum. İki tane yufkayı iç içe koyarak güzelce katladıktan sonra buzdolabına kaldıracağım. Daha sonra diğer kalan iki bezemi de açmaya devam edeceğim. Şimdi bu yufkalarımı arasındaki yağın donması için buzdolabına kaldırıyorum. Diğer kalan iki yufkamı da açtım ve aynı şekilde hazırlamaya devam ediyorum.
Dışı pul pul dökülen, içi kat kat muhteşem bir tarif oluyor. Eminim tarifimi denediğinizde sizler de çok çok beğeneceksiniz. Görmüş olduğunuz gibi çok az malzemeden hazırlıyoruz. Buna rağmen çok çok lezzetli oluyor. İlk dolaba kaldırmış olduğum yufkaları şimdi dolaptan çıkardım. Üzerine çok az miktarda un serpiştirdim ve bir oklava ile fırın tepsisinin boyutuna gelinceye kadar açıyorum. Bu aşamada yağın yufkaların içinden çıkmaması için dikkatli açmanızı tavsiye ediyorum. Yavaş hareketlerle yufkalarımı açtıktan sonra orta kısmına lor peyniri yerleştiriyorum. Ben katmerimi peynirli hazırlamayı tercih ettim. Dilerseniz sizler sade olarak da hazırlayabilirsiniz. Yufkanın orta kısmına peynirimi yerleştirdikten sonra kenar kısımlarından içe doğru katlıyorum. Daha sonra elimle üzerine biraz bastırıyorum ve altına yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsisinin içerisine alıyorum. Diğer yufkalarımı da aynı şekilde hazırlamaya devam ediyorum. Açtıktan sonra içerisine peynirimi yerleştiriyorum ve kenar kısımlarından katlayıp fırın tepsisinin içerisine alıyorum. Mayalı bir hamur olmadığı için tepsi mayası gelmesi için bekletmeyeceğiz. Katmerimizi hazırladıktan sonra üzerine bir tane yumurta sarısı sürüyorum. Bu arada fırınımı da ısınması için 200 dereceye ayarladım. Katmerlerimi önceden ısıttığım alt üst ayardaki 200 derece fırında pişireceğim. Katmerlerimin üzerine yumurta sarısını sürdükten sonra böyle bir jiletle üzerine çizikler atıyorum. Dilerseniz bu işlemi keskin bir bıçakla da yapabilirsiniz. Katmerlerimin üzerine çizikler attıktan sonra pişmeleri için önceden ısıttığım 200 derece fırına götürüyorum.
Katmerlerimin altı üstü güzelce kızarıncaya kadar pişirdim. Pişerken de çok güzel bir şekilde kabardı. Muhteşem bir Sivas katmeri hazırladık. Tarifimi yapıp deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun diyorum. Tarifimi beğendiyseniz mutlaka beğen butonuna basmayı unutmayın lütfen. Hemen keserek sizlere iç dokusunu da yakından gösteriyorum. Dışı pul pul dökülen, içi kat kat muhteşem bir katmer oldu. Üstelik görmüş olduğunuz gibi çok az malzemeyle hazırladık. İçinin ne kadar güzel kabardığını görüyorsunuz. Bir tarifimin daha sonuna geldim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki tariflerimde görüşünceye dek sevgiyle kalın, hoşça kalın.